Excel, tablo oluşturmanızı, verileri hesaplamanızı ve çözümlemenizi sağlayan bir yazılımdır. Bu türden yazılımlara elektronik tablo yazılımları adı verilir. Excel, girdiğiniz sayısal değerleri otomatik olarak toplayan tablolar oluşturmanızı, temiz düzenlerde tabloların çıkışını almanızı ve basit grafikler oluşturmanızı sağlar. Excel ürünü belge, elektronik tablo, sunu oluşturma ve e-posta yönetimi için farklı türden yazılımların birleştirildiği Office ürün paketinin bir parçasıdır. Excel'den yazılım ekranlarında veya yardımda çoğunlukla Excel olarak söz edilir. Bazen de Microsoft Excel, Office Excel ve Microsoft Office Excel 2010 olarak söz edilir. Bunların tümü Excel elektronik tablo yazılımını temsil eder.